AFTR TV'ye hoş geldiniz. AFTR TV nedir diye soracaksınız. Sormanıza gerek yok. Tam yerindesiniz. Afganistanlı ünlülerle ilgili yaptığımız bu program kuşağı ileride başka şeylerle, başka güzel programlarla taçlanacak. Şimdilik Afganistan ünlüleriyle ve Afganistan'ı en iyi bilen Sancar Güneş'le birlikte inceleyeceğimiz ünlülerle başlıyor. İlk programımızın konuğu Ghazal Sadat. Evet Sancar, hoş geldin.
Hoş bulduk Alp Bey.
Hoş geldin Sancar'cığım.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim Yağmur Hanım. İlk öncelikle AFTR TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar ve Ghazal Sadat hakkında sordunuz. Ghazal Sadat küçüklüğünden mesela orta yaşlarda yani 20, 21, 22, 23 yaşlarında başlayan ailesinin desteği olup da ticarete başlayan bir kadındır kendisi ve şarkıcıdır kendisi.
Vay, çok ilginç.
Aynen.
Daha 20'li yaşlarında ticarete başlamış.
Tabii.
Evet ya, bir de hani dışarıda biraz daha zordur ya bu işler.
Şarkı.
Şarkıcı ve aynı zamanda yani ticaret insanı, İş kadını.
Aynen. Ticaret insanı, evet.
Peki Sancar şeyi soracağım.
Ticaret. Hı hı.
Yani önce şarkıcılık, ondan sonra yani ünle, şanla, şöhretle geldikten sonra mı bir ticaret hayatı var? Yoksa ticari hayatı mı önce?
Önce ticari hayatına başladı, sonra şarkıcılığa başladı, ondan sonra yavaş yavaş yurt dışlarına çıkmaya başladı ve insanlar çok sever kendisini.
Hmm,
Şu an Dubai'de yaşıyor kendisi ve Dubai'de birkaç tane restoranları var, su fabrikası var ve başka başka iş yerleri var ve hatta yenilikte bir model şirketi açtı. Yani modellik kıyafet.
aa, çok iyi.
Ben dünya yüzüne bir markasını oluşturdu şu an.
Moda
Ya moda
Aynen
markası var.
markası var ya.
moda markası, evet evet.
Çok iyi, çok iyi.
Ne var dedim başka? Su şirketleri,
Su şirketi var. Su şirketi de var. Evet. Şu an Dubai'de.
Çok ilginç su şirketi.
otel yatırımcılıkları var galiba. Ben internette görmüştüm öyle bir şey.
Aynen. Aynen. Evet.
Aha.
O restoranları var.
Restoranları var galiba.
Aynen.
Ve şimdi de model, yani moda markası.
Moda markası da var.
İnanılmaz. Girişim inanılmaz.
Tabii ki de. Evet.
Gerçekten tek başına holding olmuş.
Nasıl peki? Evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Müzikal popülaritesi nasıl? Çok mu ünlü? Çok mu tercih ediliyor?
Çok ünlü kendisi. Afganistan'ın en tanınan sanatçılarından, şarkıcılarından kendisi ve tabii ki de yani öyle.
Bizde Sezen Aksu gibi falan herhalde artık.
Yani bayağı bir sevene de var. Herkes seviyor. Yani medyada çok yoktur yani böyle medyada gelip ya da Instagram'da ya da yani ne bileyim Facebook'ta ya TikTok'ta ya da orada burada gelip de konuşmaz ya da yayın falan açmaz. Tek yani hikaye paylaşır ya da fotoğraflarını paylaşır ya da bir bazı yaptığı şeyler olursa ayrıca sayfaları da var mesela millete yardımcı oluyor mesela garibanlara.
Ha.
Tek yani tek ülke değil mesela Afrika ülkeleri var, Afganistan var ya başka var o taraf bu taraf.
Aha.
Hangi ülke olursa o taraflara da çok yardımcı olan bir kadındır kendisi.
Ne güzel.
Çok hayırsever bir
Çok önemli.
Ne güzel.
kadın kendisi.
Çok çok güzel.
Çok güzel bir şey bu. Yani sadece kendini değil, etrafındakilere de desteği olan, dokunan bir kadın.
Evet.
Çok güzel.
Aslında yani sıradan bir şarkıcıyı incelemiyoruz. Örnek bir insanı inceliyoruz. Örnek bir iş kadınını
Aynen öyle.
Tabii, tabii,
inceliyoruz yani her şeyden önce.
Evet.
tabii.
Şey bu galiba Afganistan'dan Kanada'ya mı kaçmışlar zamanında? Küçükken galiba bayağı. O doğru mu?
Evet yani Kanada'da yaşadı ve kendisi galiba bildiğime göre tıp okumuş galiba.
Aa.
Evet.
Aa. Biz şey gibi gördük aslında Kanada'da dişle alakalı.
Yani
Diş hekimi miydi? Diş hijyenisti diploması varmış.
Evet, aynen.
ya fark etmez ne olursa olsun.
Evet, evet.
Hı hı.
Aynı zamanda üniversiteyi okuyup aynı zamanda bunca iş yapımı, girişim yapıp ve çok güzel bir sese sahip olup
Evet.
Tabii,
milyonları peşinden sürüklemesi
Çok.
tabii.
çok acayip bir şey.
Ki Sancar şeyi merak ediyorum ben. Dubai'de de şarkıcı olarak mı ünlü yoksa ticari <laughs> bir iş kadını olarak mı daha ünlü?
<laughs> Şimdi iki konuda da tanınıyor kendisi. Hatta başka ülkeler, Arap ülkeleri de çok tanıyor kendisini.
Hı hı.
Aslında şarkıcılık da var tabii ki de ama ticari konusunda her yerde öndedir kendisi.
Yani bayağı iş alanında ticari zekası daha iyi diyorsun.
Aynen. Tabii ki de, tabii ki de.
Ya çok enteresan, bak şimdi bakıyorum notlarıma.
Hı hı.
Çok küçük bir çocukken Türkiye'ye göç etmişler. Türkiye'de okumuş ilkokulu.
Evet, Türkiye.
İstanbul'da gel.
Sonra Kanada'ya gitmiş.
Aynen.
Türkçe biliyordur belki de Ghazal Sadat. Yani
Kendisi şunu söyleyeyim, yani Türkiye'yi çok sever kendisi. Her yaz tatilinde şimdi Instagram'dan da ben takip ediyorum, o da biz takip ediyor. Her yazın bir ay hiç olmasa bir aylığına muhakkak gelir yani. Türkiye'de yaşıyor kendisi. Yani yaz tatillerinde ya da
Bodrum'da takılıyormuş galiba
bayağı
<laughs> evet.
biraz.
yani bayağı Ghazal Hanım bizden biri gibi yani aslında.
Evet, onu gördüm ben.
Aynen o da Türkiye'li diye sayabilirsiniz.
Evet.
Yani bayağı bir Türkiye'yi çok seviyor.
O zaman bir gün belki programda ağırlamak şansına, o
Türk yemeklerini de çok sever.
Aa, çok güzel olur.
şerefe sahip oluruz ha.
Tabii ki de, tabii ki de inşallah.
Kendisine buradan çağrımızdır Ghazal Hanım. Sizi bekliyoruz programımıza.
Aynen. Aynen.
Muhakkak.
İnşallah inşallah. Ghazal Hanım çok iyidir kendisi ve hatta ben düğün yaptığımda onun şarkısını kullanmıştım. Güzel bir şarkıyı.
Hı hı.
Ama baya bir keşfiyete düştü. Çok keşfiyete düştü. Baya bir izlenme oldu. Ghazal Hanım'ın şarkılarını da çok severim.
Evet.
Sesi çok güzel zaten.
Baya sesi güzel. Evet.
Bayağı güzel bir sesi var
Evet, çok güzel sesi gerçekten.
Çok güzel.
gerçekten.
Aynen.
Yani o Allah vergisi bir şey. De biraz daha pop alanında. Pop seviyor galiba.
Pop da var. Yani şey de var.
Ya böyle bir hafif etnik esintisi var
Var, evet.
Hı hı.
ama pop
Daha bir önde gibi.
daha önde.
Evet.
Yani etnik pop diyebileceğimiz bir sınıfa ben sokuyorum onu.
Tabii. Tabii.
Üç kuruşluk müzik bilgimle.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Ama şarkıları maşallahsı vardır.
<laughs>
Bayağı güzel şarkılar.
En sevdiğin şarkısı. En çok döne döne dinlediğimiz şarkılar olur ya. Benim var mesela, bu aralar şeye taktım. Eklemedir Koca Konağın Faslı Caz yapmış, coverlamışlar.
Çok güzel olmuş. Ghazal Sadat'ın senin böyle döne döne dinlediğin bir şarkısı var mı?
Çoğu zaman arabalarda dinliyoruz biz. Mesela arkadaşlarla gittiğimizde, gezdiğimizde tabii Can Emani diyen bir şarkısı var. Onu çok dinliyoruz. Çok güzel bir şarkı.
Aha.
Güzel klip de yapmış kendisi.
E bize mırıldansana biraz.
Evet. <laughs> Evet, inşallah Ghazal Hanım'ın kendisi programa geldiğinde o
<laughs> Gelsin. Evet.
Evet.
zaman kendisi okusa daha iyi olur.
Kendisi
Benim sesim şu an o kadar da şey değil yani, biliyorsunuz.
Yani ben bu tür müziğe biraz uzağım.
Tamam.
Benim en favori şarkım Mozart'tan İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı.
<laughs>
Müzikal bilgim oldukça iyidir tabii ki.
Evet,
Mozart bir yana, Johann Sebastian Bach da tabii ki Sensizlik adlı şarkısıyla listeleri kırıp geçirmiştir.
Diğer yana diyorsun ha.
evet, evet.
<chuckles>
Hmm.
Evet. Peki.
Peki şey var mı? Yani bir aktivist bir kadın mı bu? Bu Afganistan'daki olaylara karşı bir...
Şimdi Afganistan'da şimdi o yaptığı yardım olur, bir şey olur, o olur, bu olur söylemez ve çok paylaşmaz yani böyle gizli tutar.
Hı hı.
Yani ama baya bir
Aslında yardımın doğrusu da bu. Yani
Evet, evet.
yardım eden bir kadın kendisi, baya bir yardım eden Afganistan'a çok ama şunu söyleyeyim ki Afganistan'ın en zengin kadını.
gizli tutma.
Şu kadarını söyleyebilirim size.
Hı hı.
Aynen. Afganistan'da çoğu mesela milyarderler mesela onlar paylaşıyorlar.
Hı hı.
Paylaştığı zaman Afganistan'ın en zengin kadını kim diye sorursanız Ghazal Sadat'tır.
Yani
Aynen.
Çok iyi, çok iyi. Yani
böyle yardımsever birinin zengin olması gerçekten aslında mutluluk verici bir durum yani.
Tabii ki de. Yani deprem oluyor mesela ya da başka bir sıkıntılar olduğu zaman her zaman yardımcı olan bir kadındır kendisi.
evet. Ya bu çok önemli bir şey. Bence günümüzde bu yardım şeyi biraz da artık amacından kaymış gibi dururken böyle güzel insanların
Aynen.
Evet.
çıkıp da hakikaten çok sessiz sedasız bunu halledebiliyor olması çok önemli.
Tabii, tabii.
Valla helal olsun.
Tabii.
Gerçekten. Ghazal Sadat fanıyızdır artık.
<laughs> Aynen, aynen, eyvallah.
<laughs>
Ya Türkçe biliyordur herhalde değil mi?
Ya biliyor yani bence biliyor Türkçeyi. Ben o kadar da yani evet, evet
İlkokulda okuduğuna göre biliyordur bir miktar da olsa en
Evet, evet.
tabii ki de tabii ki de yani
azından.
Hatırlıyordur ya da her sene de gelip gidiyormuş.
aynen.
O zaman buradan kendisine sevgilerimizi ve saygılarımızı iletiyoruz.
Kesinlikle.
Farsça'da da bir şey söylemek isterseniz ben kaç kelime öğretebilirim mesela size Farsça'da
Evet.
Aa, evet.
Afganistan'a mesela söylemek isterseniz ya da
İsteriz tabii ki.
Tabii ki.
aha, şöyle Farsça'da söyleyeyim o zaman ilk önce Ghazal Hanım'a.
Aha.
Hanım Ghazal Aziz, ikiniz de söyleyin o zaman. Hanım Ghazal Aziz
Hanım Gazel Aziz,
Hanım Gazel Aziz, Şimoro,
şuma ra بسیار
Şimaro, Bisiyar,
Bisiyor,
دوست
Dız,
Dust, Dorem.
داریم.
Darim. Ne dedik?
زنده باد Söyle Zindabad,
Zindabad,
Zindabad, Afganistan
Afganistan ve
Afganistan ve
<laughs> ve
Türkiye.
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 Şuma ra dost darim.
Şimara düstarım.
Şumarı dostlarım.
Tamam millet Afganistan.
Tamam millet Afganistan.
<laughs> Şimdi Ghazal Hanım'ı çok sevdiğinizi söylediniz.
<laughs> Ne dedik hiç bilmiyorum. Aa, evet, gerçekten
Ve Afganistan
Evet.
gönlümüzde taht kurdu.
halkını da ve çok sevdiğinizi söylediniz.
Artık seviyoruz kazanımı.
Aynen.
Evet.
Evet.
Kalp yapalım ona.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Afganistan halkını da çok seviyoruz tabii ki.
Aynen, evet.
Kesin.
Bize Sancar gibi bir dost, bir arkadaş verdi, kazandırdı.
Kazandırdı. Evet, yani sen de
Ama Afganistan'daki tüm kardeşlerimize sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Kendinize lütfen dikkat edin ve her zaman mutlu olmayı unutmayın.
Amin inşallah. Teşekkür ederim.
inşallah.
Ve en sonda şunu söyleyelim ki AFTR TV'yi, AFTR TV'mizi abone olmayı unutmayın. Ve lütfen bu linki herkesle paylaşın. Teşekkür.
Sadece abone olmayın. Lütfen beğeni yapın, yorum yapın. Selam bile yazsanız bizim için yeterlidir. <laughs> Her şey için teşekkür ediyoruz. Yağmurcuğum, söylemek istediğin bir şey var mı?
Bildirimleri de açın. <laughs>
Lütfen.
Aynen. Teşekkür.
Bildirimleri açıyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
İnşallah bundan sonraki sanatçımız kim olacaktır acaba? Alp
O
Bakalım.
Bey de aynen.
sürpriz. Bundan sonraki sanatçıda görüşmek üzere diyoruz.
Sürpriz.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Belki Ghazal Hanım da gelebilir.
Teşekkür ederim.
Hiç bilmiyoruz. O da ayrı bir sürpriz.
Hemen bu videoda gelirse amenna ama gelmezse önemli değil.
Zaten.
<laughs> Evet, bugünlük bu kadar.
<laughs> Çok isteriz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.